Ramazan güzelliktir, sabrı şükrü öğretir. Manidar başlıyor bak, tadını bilen bilir. Mani mani manidar, mani dolu manidar. Mani mani manidar, mani dolu manidar. Osmanlı'da mahalle, bundan yüzyıllar önce manidar başlıyor bak, tarih sanki bugün de. Mani mani manidar, mani dolu manidar. Mani mani manidar, mani dolu manidar.
Oo, sahur vakti gelmiş.
Bir elimde tokmak, diğerinde bızbız. Yap sahurunu iyice doy, sonra olma mızmız. Bızbız dedik, mızmız dedik. Heh. Arılar eder vız vız. Yahu kafiye tamam da anlam uymadı ki. Dur bakalım. Ne dedik? Bız bız dedik, mız mız dedik. Tamam.
Hah, Davut abi geldi. Dur şuna yardım edeyim de güzel bir mani söylesin.
Şimdi bız bızdan sonra...
Pişt.
Allah! Bismillah!
Korkma Davut abi, benim Veli.
Hay Allah iyiliğini versin Veli. Ödümü patlattın gece gece.
Kusura kalma abi, yardım lazım mı diye soracaktım.
Oh! Ne gibi?
Hani yine kafiye bulamadın gibi geldi bana. İstersen yardım edeyim.
Sahi mi?
Sahi ya, sen girişi söyle, gerisini ben sana fısıldayayım, sen de herkese bağır.
Güzel düşündün onu. E hadi öyleyse. Bir elimde tokmak, diğerinde bız bız. Yap sahurunu iyice doy, sonra olma mızmız.
Gönlü olan uyandı, gönülsüze davul sesi vız vız.
Ney?
Gönlü olan uyandı, gönülsüze davul sesi vız vız.
Anlamıyorum ki.
Abi parça parça söylüyorum, öyle tekrarla.
He tamam.
Bir elimde tokmak, diğer elinde bız bız. Yap sahurunu iyice doy, sonra olma mızmız.
Gönüllü olan uyandı.
Gönüllü olan uyandı.
Gönülsüze davul sesi vız vız abi.
Gönülsüze davul sesi vız vız abi.
Abi yok abi. Abisiz söyleyeceksin.
Abi yok abi. Abisiz söyleyeceksin.
Davut abi öyle değil.
Davut abi öyle değil.
Abi dur, ne yapıyorsun?
Durdurma beni Veli. Çok iyi gidiyorum, devam.
Abi bunlar mani değil.
Evet, bana hiçbir şey mani değil. Engel tanımıyorum, devam et, söyle.
Hay Allah. Paylaşmak güzel şey. Mani yükünü paylaşalım dedik. Bir çuval inciri berbat ettik.
Allah Allah! Bu Davut abi neler söylüyor böyle gece gece?
<laughs> Kafiye bulamadı herhalde yine.
Yok baba, bu sefer bir başka türlü.
Belki de acıktı garip. Hadi seslen de gelsin bizimle sahur yapsın. Aşımızı paylaşalım, sevaptır.
Tüh sana Davut. Gaza geldin, ne dendiğini duymadan bir sürü söz ettin. Allahu Ekber ya Rabbi.
Korkma abi, benim Hacı Ali.
Allah Allah arkadaş, siz bugün benim aklımı başımdan almaya yemin mi ettiniz?
Kusura kalma abi, korkutmak istemedim. Babam koş, Davut abine seslen. Sahurunu yapmadıysa buyursun dedi, onu haber edecektim.
Allah razı olsun Hacı Ali. Ben sahurumu yapıp öyle çıkıyorum davula. Babana çok teşekkürlerimi ilet. Vazife beklemez.
Tamam abi. Sen demin neler diyordun öyle?
Hay Allah. Çok anlaşıldı mı ya?
Biraz abi. Eğer istersen ben sana mani konusunda yardımcı olabilirim.
Aman aman Hacı Ali. Bir posta berbat ettik, ikinciye ne hacet. Eksik olma kardeşim.
Ne dedi dün gece öyle?
Sahi, sorsak ya ne dedi?
Arkadaşlar, arkadaşlar, tamam, tamam sessiz olalım. Sessiz olalım ki yarış başlasın.
Şey hocam, bir konuyu merak ediyorduk da.
Nedir?
Dün gece Davut abi.
Aa, sahi ya. Davut, sen dün gece davul çalarken neler söyledin öyle kendi kendine?
Tüh, herkes de duymuş ya. Yani şey hocam, şey oldu da o yüzden ben de şey olduğu için şey yaptım yani.
Ne olduğu için ne yaptın?
Şey hocam, ben Davut abiyle mani yükünü paylaşayım dedim. Lakin biraz karışıklık yaşadık.
Sağlık olsun. Bu Ramazan için güzel bir anı yaşamış olduk hep birlikte. Peki, mesele anlaşıldığına göre yarışmamıza geçelim mi?
Geçelim hocam.
Bugünün konusu paylaşmak olsun madem. Dün güzel niyetiniz peki sonuçlanmamış. Lakin paylaşmak güzeldir. Buna değinmekte fayda var.
Evet, müsaaden olursa ben başlayayım Hacı Ali.
Müsaade Allah'tan arkadaşım. Buyur başla.
Ne güzel öğütler dinimiz, yardımlaş ve de paylaş. İhtiyaç sahibiyle bölüşürsen bereketlenir sofrada aş. Unutma, ne verirsen elinle, o gelir seninle. Bunu şiar edin kendine. Fazlan varsa eksiği olana ulaş.
Arkadaşım çok güzel başlattın. Bunun üstüne söz söylemek zor. Lakin bir deneyelim bakalım. Öksüzü var, yetimi var. Garibi gurebası var. Komşusu aç iken insan nasıl tok yatar? Yüce Allah bizlere yardımlaşın buyurmuş. Güzel ahlak sahibi herkes bu öğüdü tutar.
İki arkadaş bu gece perdeyi pek bir yüksekten açtınız. Bakalım arkadaşlarınız sizden aldıkları bayrağı ileri taşıyabilecekler mi?
Kimi var çil çil mangır sayar. Kimi var açlıktan karnı zil çalar. Bu ne dinimize ne vicdanımıza sığar. Yardımlaşmakta hak, bölüşmekte adalet var.
Doğrudan alırım gücü, söylerim doğru bildiğim sözü. Unutursa insan özü, aç kalır doymaz gözü. Doğrudan şaşma, hak yoldan uzaklaşma. Varsızsan paylaş, gülsün yoksulların da yüzü.
Haydi gel de çık şimdi işin içinden çıkabilirsen hocam.
Sorma Davut. Ben böyle hünerli mani dizen çocuklar görmemiştim daha evvel.
Onların talihi bebeklikten beri her Ramazan benim manilerimi dinlemek oldu hocam.
Tabii tabii. Senin eksiksiz manilerini, eksiksiz kafiyelerini dinleyerek büyüdükleri için çok şanslılar.
Eksik olma hocam. Bak öyle dedin, iştahım kabardı, bir dörtlükte ben döktüreyim. Ne güzel şeydir kucaklaşıp paylaşmak. Aman da pek güzeldir kucaklaşıp paylaşmak. Vay vay ne güzeldir kucaklaşıp paylaşmak. Vallahi pek güzeldir kucaklaşıp paylaşmak. Gel hocam seni bir kucaklayayım.
Can güncem, canım güncem. Mübarek Ramazan'ın bir gününü daha geride bıraktık. Dün gece Davut abinin tuhaf sözcükleriyle uyandık. Hepimiz bir hayli meraklandık. Sonra cami avlusunda anladık ki bir karışıklık olmuş. Ama iyi ki de böyle olmuş. Bu vesileyle mani yarışmasının konusu paylaşmak seçildi. Yardımlaşmak, dayanışmak, paylaşmak konulu maniler dizildi. Her biri pek âlâ idi. Kimin birinci seçileceğini hesap etmek hayli güç oldu. İmam Efendi kalkan elleri tek tek saydı. Döndü baştan saydı. Bir türlü eşitlik kırılmadı. Ve ben bugün ilk kez mani yarışmasında birinci geldim. Lakin bu birinciliği dört arkadaş paylaşmak zorunda kaldık. Çünkü dediğim gibi eşitlik bozulmadı ve İmam Efendi de dördümüzü birden birinci ilan etti. Geldi uykunun vakti. Gireyim yatağıma, edeyim duamı. Sahura kadar bir güzel istirahat edeyim. Bakalım doğan gün nelere gebe olacak. Allah sıhhatle kavuşmayı nasip etsin.